Merhaba arkadaşlar, bugün iki bin on yılında çıkmış TÜBİTAK matematik sorusunu çözeceğiz. Başlayalım. Gerçel sayı doğrusu üstünde sıfır noktasından başlayarak, gerçel neydi? Reel. Öyle değil mi? Sayı doğrusu, sayı doğrumuz varmış. Şöyle sayı doğrusunu çizelim. Sıfır noktasından başlayarak sıfır burası olsun. Her adımda, her adımda doğru boyunca istediği yönde üç yüz altmış dört veya yedi yüz on beş birim sıçrayan bir çekirgenin konduğu noktaların, yani çekirgemiz var şurada şöyle bir tane. Şöyle olsun bacakları, kolları. üç yüz altmış dört veya yedi yüz on beş birim sıçrıyormuş. İstediği yönde, yani ileri ya da geri. İleri ya da geri sıçrıyor. Konduğu noktaların iki bin on noktası. Bir de şurada iki bin on noktamız var. Noktasına uzaklığı en az ne kadar olabilir? En az. Yani o zaman bu tam olarak iki bin on noktasının üzerine konu konamıyor muhtemelen. Çünkü iki bin on noktasının uzaklığın en az ne kadar olur diyor. Yani ileridedir ya da geridedir. Onu bilmiyoruz, bakacağız. O zaman şöyle yapalım. İstediği yönde artı eksi yönde, o zaman şöyle yapalım. Heh. A eşittir üç yüz altmış dört ileri olsun. B üç yüz altmış dört geri. C yedi yüz on beş ileri olsun. D yedi yüz on beş geri olsun. Tamam. O zaman denklemimizi şöyle bir yazalım. üç yüz altmış dört A eksi. Eksi niye eksi? Çünkü üç yüz altmış dört geri gittiği için iki bin on zıttına, yani eksi yön olduğu için öyle yazmamız gerekiyor. üç yüz altmış dört B artı yedi yüz on beş C. Yine eksi. Niye? Çünkü geri gidiyor. Eksi yedi yüz on beş yedi yüz on beş D eşittir. Neydi? Amaç ne? iki bin ona ulaşmak. iki bin on artı bir de x'imiz var. X de iki bin ona en, olan en yakın mesafe. Bu üç yüz altmış dört ve yedi yüz on beşten ileri ve geri giderek iki bin on, iki bin ona olabildiğince en yakın mesafe de x'tir. Tamam. Şimdi benim burada sadeleştirmem lazım. Sadeleştirme için de O B E P'e ihtiyacım var. O B E P'de neydi? Ortak bölenlerinin en büyüğü. Yani hem üç yüz altmış dörde hem de yedi yüz on beşe bölünen en büyük sayı bulmam gerekiyor. Onun için de O B E P'ten yararlanacağız. Şöyle desek ikiye bölelim. ikiye bölersek ne olur? yüz elli, yüz seksen iki.
Burası yine yedi yüz on beş kalır. Yine ikiye bölünür. Öyle değil mi? doksan bir yine yedi yüz on beş. üçe bölünür mü? doksan olmaz. doksan bir. üçe bölünme neydi? Sayı değerlerin toplamı eğer üçün, üçün katı ise bölünüyordur. beş artı bir altı, altı artı yedi on iki, on üç bölünmez. dörde bölünür mü? seksen olmaz. yedi yüz on beş. dört neydi? Son iki basamağı dördün katıysa dörde bölünüyor. on beş dördün katı değil. Olmaz. beşe bölünür. Niye? Çünkü son basamağı ya birler basamağı beş. Ondan dolayı bölünüyor. Ya da sıfır da olabilir. beşe bölünür. Ne olur o zaman? beş çarpı birden beş. iki olur burası. yirmi bir. dört desem yirmi. Burası bir, on beş, üç. yüz kırk üç. Tamam. Burası neydi? doksan bir. Neyle bölmüştük biz? beş ile. Şimdi doksan bir ve yüz kırk üç kaldı. altıya bölünür mü? iki ile üçe bölünmediği için altıya da bölünmez. yediye bölünür mü? yedi, yetmiş desen yirmi bir bölünüyor. Öyle değil mi? Tabii bölünüyor. O zaman burası ne olur? on üç, yüz kırk üç. Ama yine yüz kırk üçe bölemedik. Şimdi on üç ile yüz kırk üç kaldı. on üçe bakalım. on üçe bölünüyor. yüz kırk üç on üçe bölünür mü? Şöyle bir, on üç, sıfır, bir, on üç bölündü. on birmiş. Yani on üçe burası bir kaldı. Burası da on bir. En sonunda on bir zaten. O zaman on üç sayısı hem üç yüz altmış dörde hem de yedi yüz, yedi yüz on beşe bölünür. Yani O B B on üçtür. O zaman on üç parantezini alarak en son denklem yaparak da sadeleştirme yapabiliriz. O zaman üç yüz altmış dördü on üçe bölerim. Ondan sonra yedi yüz on beşi on üçe böleyim. Ondan sonra da sadeleştirmemizi yapabiliriz. Çünkü bulmam lazım ki, çünkü çarpacağım çünkü. yirmi altı, yüz dört çıkardık. Sonra on üç çarpı dört desem dört kere üç on iki olur, olmaz. on üç çarpı ne olur? dört, on iki, beş, altı desen on sekiz, yedi desen sekiz. sekiz olur muhtemelen. sekiz, altı, yirmi dört, iki, tabi sekiz oldu burası. O zaman yedi yüz on beş için ne? yedi yüz on beşi on üçe bölelim. altı desek Fazla olur. beş diyelim. beş kere üç on beş desek. bir olur altı. Burası ne? altı, sıfır, altı. beş yine neydi? beş. Güzel. Sayılarımızı bulduk. yirmi sekizde elli beşmiş bu iki sayı. O zaman on üç parantezini alarak şu şekilde yapabiliriz. on üç parantezini aldım. Burası yirmi sekiz A artı artı diyelim. yedi yüz on beş C'ye bakalım. elli beş C şöyle yapalım. elli beş C artı yok. Eksi olur. Eksi on üç yine yirmi sekiz nedir bu sefer? B. Eksiye baktığımız için üç yüz altmış dört B için yirmi sekiz B artı yedi yüz on beş D için de eksi elli beş D. elli beş D pardon. Çünkü elli beş D desen eksi ile çarpılacağı için eksi yedi yüz on beşe gidecek. Eşittir iki bin on artı x. Tamam. Şimdi yirmi sekiz A artı elli beş C, bir de burada da yine yirmi sekiz B artı elli beş D'miz var. O zaman buraya ben bir A diyeyim, buraya B diyeyim. on üç yine parantezini alabilirim. on üç A eksi B eşittir iki bin on artı X. Şimdi iki bin onu on üçe bölelim. Ki bölersem A eksi B'yi bulurum ama tam olarak bulmam. Çünkü burada pardon bulurum ama X de var burada. Ondan dolayı tam netlik kazanmaz. iki bin on bölü on üç dersem bir olur. yedi, yetmiş bir neydi? beş, altmış beş oluyordu. Burası altı, altmış. Yine ne? beş desem olmaz. dört desem dört üç on iki bir elli dört, tabii elli dört. elli dört. Yani kalan elli dört mü oluyor? Yok, elli iki oluyor. Heh. elli iki yani kalan sekizmiş. iki bin onu on üçe böldüm, kalan sekiz. A eksi B yüz elli dört buldum. Ya da başka da olabilir, yani yakın. yüz elli dörde yakın. Şimdi on üç çarpı yüz elli dörtten neydi? iki bin ondu. Ama x'e en yakın diyor. Yani iki bin on olmaması lazım. Pardon, on üç çarpı yüz elli, bir de kalan var. Kalan kanı unutmayalım. on üç çarpı yüz elli dörtten ne olur? Tam böldüğünü düşünürsek iki bin iki olur.
on üç çarpı yüz elli dörtten iki bin iki olur. Niye? Çünkü bir de kalan var. Kalanı da çıkarmamız lazım. iki bin iki eşittir iki bin on artı x. X burada nedir? Eksi sekiz birim. Ama daha yakını var mı? Daha yakını için bir yüz elli beşe bakalım. yüz elli beş, yüz elli beş ile çarparsak ne olur? Ona bakalım şöyle. yüz elli beş çarpı on üç dersek beş üç on beş bir on beş on altı bir üç dört beş beş bir, burası beş, burası bir, dokuz, bir dersem iki. iki bin on beş. Yani ne oluyor? iki bin on beş eşittir iki bin on artı x. Buradaki x nedir? beş artı beş. Artı beş birim. Eksi sekizden daha yakın oluyor zaten. O zaman yani şu ileride bir yerdeymiş. Artı beş birim. Arkadaşlar bugünkü sorumuz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.